Arkadaşlar selam, ne habersiniz? Ben çok iyiyim. Niye iyiyim? Çünkü çok güzel gelişmeler oldu şu son dönemlerde hayatımda. Bayağı böyle bir yeni başlangıçların olduğu bir dönemdeyim. Yeni bir işe başladım ve otomotiv sektörü. Yani her zaman istediğim sektöre sonunda girmiş bulunmaktayım. Yani havacılığı denedim, tekstili denedim, turizmi denedim, kozmetik hepsini denedim ki kozmetiğe nasıl düşkünüm biliyorsunuz. Ama hep böyle içimde ukde kalan şey otomotiv sektörüydü. Sonunda istediğim sektördeyim. Tabii ki okuduğum alanla ilgili çalışıyorum. Bu şekilde çok mutluyum. Ve gördüğünüz üzere, bilmiyorum fark ediyor musunuz artık, ama saçlarımı kestirdim sonunda. Yani yaklaşık böyle bir 6 ay falan düşünüp sonra karar verebildim ama sonunda kestirdim. Asla uzamıyor benim saçlarım ve saçlarım çok benim düşünceme göre çok kuru ve çok dolu dolu değiller. Ama bugün kuaförüm dedi ki Fulden senin saçların cansız ama diplerin, saç derin çok kaliteli dedi. O öyle deyince ve kadın çok bilgili bir kadın, yani işin uzmanı bence. Yani şu İstanbul'da hani o kadar kuaför denemişimdir. 2 kişi var. Birisi Taksim'de Jojo kuaför, Gökhan San. Diğeri de işte bu gittiğim Kadriye abla. Mahallemizin kuaförü ama kadın çok güzel. Yani benim şu göz altlarım var ya, düğün makyajımda hiç böyle bir şey yoktu yani, o derece iyi kadın. Neyse arkadaşlar, bu şekilde Kadriye ablaya kestirdim saçlarımı ve kendisi oğluna da sipariş ettiği bir ilaçtan söz etti. Pan Plus diye. Ben de daha kullanmadım, araştıracağım. Eğer saçınız ve tırnağınız güçlensin diye zaten doktorların tavsiye ettiği bir ilaçmış. Aranızda kullanan varsa, deneyen, bilen saç bakımı üzerine. Bunu hani fikirlerinizi yorumlara bırakırsanız çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü PRP ne oluyor işte? Bu PRP dedikleri şey var. Kanınızı alıyorlar. Onun içinden sanıyorum trombositleri ayıklayıp onu işte sorunlu bölgenize enjekte ediyorlar falan. Orada işte güçlenme, bir yenilenme yapılıyor ve saçlarınız orada daha gür çıkıyor vesaire gibi. Bu tarz uygulamaları düşünüyordum ama bunların da yani çok olumlu sonuçlar vermediğini gördüm yorumlarda. O yüzden PRP'ye hayır ama Pan Plus denen hap bayağı bir beni olumlu etkilemiş durumda şu an. Neyse onu geçiyorum kuaför muhabbetini arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir iş, yeni bir saç ve yeni başlangıçlar. O kısmı çok da açmayayım şimdilik. Ama hayat çok güzel gidiyor. O yüzden ben de bugün kendimi ödüllendirdim ve gittim Mall of İstanbul'a.
İlk maaşımla kendime bir kozmetik alışveriş yaptım. Tabii ki benden başka ne beklenir? Bir iki H&M alışverişi de yapmış olabilirim. Burada asılı duruyorlar ama önemli olan kozmetik alışverişimdi. Yani muhteşem ürünler aldım ve çok tatlı rengi olan bir parlatıcı ve ruj aldım. Bunları size göstermem lazım hemen. Başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk ürün olarak bunu göstermek istiyorum. Dudak kalemi. Lip Liner. Miniso ürünü. Zaten bu aldığım kozmetiklerin çoğu Miniso'dan ve Flormar ürünleri var. Bunu hemen açacağım. Yani rengi gerçekten çok tatlı. Ben dudak kalemini sadece hat, dudağımın çevresine hat çekerken değil, normal yani dudağımı bununla dolduruyorum ve mat rujdan ne etki alıyorsanız aynı şekilde, aynı derecede etki iyi alıyorsunuz yani hani gerçekten rujunuz yanınızda değilse ya da işte çantanız minik bir çanta, böyle şişkinlik oluşturmasın, ruj falan parlatıcı bilmem ne koymayayım baton baton diyorsanız bir kalemi atın çantanıza ve gayet de kalıcı oluyorlar. Açamıyorum. Rengi bu şekilde. Kırmızıya yakın. Değil. Zaten 02 kırmızı yazıyor. Direkt kırmızı. Ama bence birazcık pembemsi bir tonu da var. Bu şekilde. Ruj rengi çok tatlı. Ama bu fırçayı ne yapacağız diyorsanız o da şöyle. Rujunuzu sürdüğünüzde, gerçi bu zaten mat ama daha kalıcı ve daha uzun süre dayansın istiyorsanız ya da daha nemli bir ruj sürdüğünüzde matlaşmasını istiyorsanız transparan pudraya bu fırçaları bandırıp böyle üstüne pat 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 yapmanız lazım. O zaman gerçekten fark edeceksiniz, mat efekti veriyor ve çok kalıcı oluyor. Yani uzun saatler boyunca atıyorum bir işte doğum günü yemeğidir, pastasıdır, bilmem nesidir toplandığınız zaman hani bir şeyler yiyip içtiğinizde o kalıcı olmayacak çünkü rujunuz. Onu sabitlemek istiyorsanız bu yöntemi denemeniz lazım. Yani eğer transparan pudrayla sabitlemiyorsanız inanın çok şey kaçırıyorsunuz demektir. İlk ürünümüz buydu Miniso'dan. Ürünlerin fişlerini burada sakladım. Video altı açıklamalara ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz bir ürün olursa fiyatına oradan da bakabilirsiniz. İkinci ürünüm bu. 455 Flamant Rose Flamingo 21 numara. Görünüyor mu? 445 diyor ama üstte de 21 yazıyor. Netleşmedi sağ olsun. Video çekiyoruz şurada, netleşse ölecek. Yarım saatlik uğraşım sonucu açabildim arkadaşlar paketinden. Rengi bu şekilde. Biraz fazla büyük değil mi bu ruj? Bunu da buraya süreyim. Hatta dudağıma süreyim ya bir saniye.
O kadar nemli bir ruj ki. Yani bu nemlendirici gibi, hani tabii ki renk veriyor, hoş bir renk de verdiğini düşünüyorum. Ama ışıktan dolayı tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Yok, tatlı değil. Tadı tatlı değil. Tabii ki öyle bir şey, öyle bir garantisi yoktu zaten de. Neyse. Ama çok yoğun nemlendiricili bir ruj. Ben rengini çok böyle bas bas bağırmayınca ruju daha çok seviyorum ve daha çok kullanıyorum gibi geliyor. Bu da öyle bir ruj. Zaten Miniso bir <laughs> Japon markası olduğu için biliyorsunuz onlar böyle çok çok fazla dikkat çekmeyi, göze çarpmayı seven bir millet değiller. Yani bu tarz şeylerle hani hafif bir imaj verdiğini düşünüyorlar ve çok tercih etmiyorlar. Genel olarak konuşuyorum. Tabii ki aralarında Harajuku kızları tipliler var. O ayrı bir mesele. İkinci ürün buydu. Dediğim gibi video altı açıklamalara bırakacağım detaylarını. Bir diğer rujum Miniso'dan Flawless. Bu kelime flawless kusursuz demek bu arada. Beyoncé'nin bu isimde bir şarkısı var ve o şarkıyı çıkarttığı yıl Google'da en çok aranan kelime olmuştu. Flawless. Bu gereksiz bilgiyi de vermeden geçemedim çünkü bir Beyoncé hayranıyım. Paketi hemen açıyorum. Bu arada bunun kodu tabii ki yine netleşmedi. Şöyle yapsam. Ben okuyayım en iyisi. 03 Peony Pink. Peony Pink ne demekse. Şu tonda zaten göreceksiniz. Ama çok tatlı ya. Ya muhteşem bir şey. Bunu ben 2020'nin en sağlam, en bombastik ruju ilan ediyorum. Şimdi göreceksiniz eğer ben açabilirsem. Gerçekten arkadaşlar yani 2019, 2018 falan demiyorum yani. Direkt 2020 hani. Bu ruj bir geleceğe yatırımdır yani. Öyle diyeyim size. O derece. Şu tonun güzelliğine bakar mısınız ya? Ya sen bu renk zaten bence ruj olmak için doğmuş yani. Bu rengi kim yakaladı Allah aşkına? Senin designer'ın mı denir? Senin eksperin kim? Bu rujun üstüne mi sürsem yoksa silsem mi? Sür gitsin. Yaldızlı değil. Mat bir ruj bu. Bence bunun rengi çok tatlı. Bunun da tadına baktım şu an çaktırmadan ama acaba rujların tadına ben niye bakıyorum? Bunu siz de yapıyor musunuz? Benim var çünkü Avon'dan aldığım bir tane ruj vardı yıllar önce. Belki lisedeydim yani o kadar yıllar önce. Çok tatlıydı. Yani bildiğin şekerleme gibi bir şeydi. Çok güzeldi. Böyle.
Diğerine geçiyorum. Benim alışveriş sebebim buydu işte. Bütün ürünleri aldım ama bu tarz, bu tonlarda bir dudak parlatıcısı. Artık lip gloss mu deniyor? Onlardan bir tane alayım diye girdim ve bu H&M ürünü arkadaşlar. 12,99 TL bunun fiyatı. Ya buna ihtiyacım vardı gerçekten. Çünkü hani böyle makyajsız olduğum bir gün, makyaj yapacak vaktim yoksa, iş yoğunluğu vesaire. Hani bu benim direkt işte biz üniforma giyiyoruz şeyde çalışırken. Direkt hani böyle bir gömleğimin cebine atayım, formamın cebine atayım. Orada dursun, hani bu benimle yaşasın. İş yerine benim bir parçam olsun istediğim lip gloss'tu. Şu ışığı açayım. Bakın şimdi dudağımdaki mat ruj şu an daha matlaşmadı. Bunu. Yalnız ben diğer ruju birazcık göklere çıkarttım ama sanırım bu parlatıcıyı da en az onun kadar sevmiş durumdayım. Gerçi ben hangi ruju, hangi parlatıcıyı sevmedim ki? Bende de öyle bir şey söz konusu ama şundaki simler, yani bunu rujsuz da sürebilirsiniz arkadaşlar. Çok tatlı, sedefli bir ton. Yani umarım rengi tam net görünüyordur. Ya muhteşem. Seni seviyorum lip gloss. Çok güzel. Böyle bir oje aldım. Neden aldım? Bu renk her markada var ama neden Miniso? Çünkü bu soyulabilen bir ürün. Bakayım. Görünüyor mu şu an? Kapağında şurada resmi var, görüyorsunuz arkadaşlar. Kuruyor. Daha sonra eğer hani çıkartmak istiyorsunuz. Bunu her kız yapmıştır. Tırnağımızı şöyle diğer başka tırnağımızla işte kazırız ya hani kurtulmak istediğimizde oje bozulduğunda. Bunda öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bu bildiğiniz nasıl donan maskeler vardır ya, onun gibi böyle bir jelatin gibi kaldırabiliyorsunuz bu ojeyi. O çok güzel. Yani şu an zaten tırnağımda oje var. Bunun üstüne sürersem rengini de tam göstermeyecektir. Bu şekilde. Tonu belli yani. Arkadaşlar şöyle bir ürün var. Bunun içinde 4 tane var. O yüzden paketi dörtlü düşünün. Ben işte arkadaşlarıma dağıttım. Bir tane arkadaşlarıma dağıttım derken bir tanesi burada, bir tanesi benim tırnak seti mi denir? Onun içinde. İki tane de arkadaşlarıma verdim işte. Dörtlü olarak satılıyor. Yine fiyatına yazacağım. Miniso ürünü. Nasıl bir şey? Burada hatta kendi kimi size göstereyim. Güzel yanı böyle kapanabiliyor olması.
Böyle yani bir havaalanı giriş falan yapıyorsanız öyle yerlerde yine de almayacaklardır bunu, sokmazlar. Ama eğer ki hani böyle hani ya bana biraz bu nasıl diyeyim kendimi koruma şeyi de veriyor. Sanki böyle hani tehlikeli bir şey olsa, sonuçta ben işte saat 5:30 gibi sabahları dışarı çıkıyorum ve hani öyle saatlerde yanımda böyle bir jilet, bıçak bir şey taşıyamam ama şunun olması hani en kötü durumda bir nebze sanki beni koruyacak gibi bir imaj veriyor bana. Sizde de öyle bir şey uyandırıyor mu bilmiyorum ama bunları seviyorum. Bunun özelliği nedir arkadaşlar? Bu zaten rafında kaş düzenleyici olarak geçiyor sanırım. İşte suratınızdaki, yüzünüzdeki hani erkekler de kullanabilir bunu sonuçta. İstemediğiniz bölgelerdeki kılları tıraş etmek için trimming deniyor. Mesela şuralarda atıyorum erkekler mesela üst kaş için buraları yoğun oluyor çünkü buraları almak için kullanabilirler. Ben yani yüzümde böyle bir şey kullanmayacağım zaten ama dediğim gibi benim yanımda olmasını istediğim bir ürün her zaman ve boyu çok minik yani görüyorsunuz hani elimde. Bunu her yere taşımak istiyorum. Dursun dedim, hani kullanacağımdan değil ama dursun. Yaşlı amcalar falan böyle hani kulak kıllarını temizlemek için böyle şeyler kullanır genelde. Ve şöyle bir şey var, hani jileti acayip keskin. Yani şurası bayağı bir keskin. Elinizde falan böyle hani bakayım derken dikkat edin. Ve bazı tıraş makinelerinde dediğim gibi ben epilasyon işinde de çalışmıştım tercüman olarak. Bu tarz ürünler bazı kılları tamam tıraş ediyor ama bazen de sıkıştırabiliyor ve sıkıştırdığında o minicik en cansız tüy bile canınızı acayip acıtabilir hani. Bu gerçekten bir problem. Hani bence bir tıraş aletinin kalitesini bu belirliyor ve bu kesinlikle öyle bir şey yapmıyor. Niye? Bence Japon farkı. Diğer ürüne geçiyorum arkadaşlar. Dünyanın en tatlı, ay ojeme de çok uydu. Ojelerim de zaten Japonya'dan. Dünyanın en tatlı aynası değil de nedir bu? Ayrıca boyutu da bence çok güzel ve fiyatı neydi bunun? 19,95. Evet, burada yazıyor zaten. Bunu hemen açıp bakmak istiyorum ve boyutu, kalınlığı falan da incecik yani. At bunu çantana. Ve hani mesela çok şunun yarısı o kadar olan aynalar var biliyorsunuz. Yani ben onda mesela baktığımda gözümü görüyorsam burnumu görmüyorum hani. O derece küçükler. Bu en azından benim koca suratımı kendisine sığdıracaktır ve beni bana tamamen gösterecektir diye düşünüyorum. O yüzden çok hoşuma gitti ve hemen almak zorundaydım bunu. İhtiyaç mıydı? Değildi ama olsun dedim. Arada da bir kendimizi şımartmayacaksak ne yapacağız yani? Kim şımartacak? Biz kendimizi şımartmazsak bizi kim şımartacak? Hemen açtım.
Bu şekilde. Çok güzel. Bayıldım. Evet. Han He ne demek hiçbir fikrim yok. Umarım bana bunu sormazsınız. Made in China diyor Miniso ürünü. Sarı ördek yazıyor burada da. Ama çok tatlı ya. Zaten ördekleri ben çok severim. Arkadaşlar bu. Yani Arkosu'dur, Neutrogena, Diadermin hepsi bir kenara, Nivea bir kenara. İçerik olarak kıyaslamıyorum. İçerik olarak kıyaslarsak Nivea benim için bir numarada diyemem yani. Kimse diyemez. Ama bıraktığı his bu cildinizdeki hani emilimi o kadar güzel ki ve yağlı bir his asla bırakmıyor. Ki ben bunu saç ürünlerinde de cilt ürünlerinde de çok benim için çok belirleyici, ayırt edici bir faktördür. O açıdan çok seviyorum. Ve kokusu çok güzel. Yani yeşil çay özü zaten tam bir uzak doğu havası var. Ama gerçekten muhteşem hafiflikte bir yeşil çay kokusu var. Eğer yeşil çayı benim kadar seviyorsanız her türlüsünü, yani yeşil çay, hojicha falan hani hepsini kastediyorum. Matcha falan hani bir kenara dursun. Bu gerçekten kokusuyla sizi sizden alacak. Hani denemediyseniz şunu bir deneyin diyorum. Böyle koruyucu kapak çıktı. Bu arada beni görüyorsunuz. Burnumda güneş lekeleri var. Çil değil bunlar zaten. Bu kadar esmerlerde çil oluyor mu? Şuralarımda böyle çok hafif lekeler var. Benler var. O yüzden hani benim güneş koruyucu faktörü içermeyen bir ürün kullanmam yazında kışında söz konusu değil. Mecburen bu tarz ürünler seçmem lazım. Benim bütün ürünlerim, yani çoğu makyaj ürünüm bile hani cilt ürünlerim, fondötenim, pudram koruyucu faktörü olan ürünler. Kremlerim de aynı şekilde. Şuradan alayım bir parça da. Of, çok güzel. Arkadaşlar krem güzel. Benim elimin kart duruşu Shiro sayesinde oluyor. Çünkü acayip bir şekilde oyuncu ve hani dişleri çok güçlü değil ama yine de tırnağıyla dişiyle çiziyor, çiğniyor, ısırıyor, saldırıyor hayvan. Ama oyun yapıyor işte, o da o şekilde oynuyor ve bildiğiniz yani Shiro geldiğinde benim elim bir 10 yıl 20 yıl yaşlandı diyebilirim. O derece kartlaştırdı. Çünkü sürekli böyle çizikler, ısırmalar. Deri de bir yere kadar dayanıyor. Bir yere kadar kendini yeniliyor. Şunun içindeki yeşil çok tatlı değil mi? Fosforlu bir yeşil.
Diğer ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bu bir ürün değil. Ürün ama bunu ben almadım. Bu tırnak bakım maskesi. Gördüğünüz gibi içinde şu şekilde maske mi denir? Petler var. Onların içine tırnağınızı sokuyorsunuz. İçindeki kremi uyguladıktan sonra tırnak bakımı yapıyor. Tırnak bakımı için benim başka bir videom vardı, izlediyseniz. Şu tarafını çevireyim hatta, burada daha detaylı. İçinde 10 adet var. Yani tek sefer hani bütün tırnağınıza uygulayabileceğiniz şekilde. Bunu uyguluyorsunuz. Tarife göre 15-20 dakika bekletiyorsunuz ve daha sonra çıkartıyorsunuz. Eliniz yumuşacık, tırnaklarınız bakımlı, vitamin dolu oluyor. Bunu bana bir tane Japon iş arkadaşım getirdi Japonya seyahatinden. Benim ne kadar böyle hani el bakımı, cilt bakımı, saç bakımı, maskeler falan sevdiğimi biliyor. O yüzden bana böyle bir drugstore ürünü diyorlar. Yani işte eczane gibi bir şey diyebiliriz. Oradan bana böyle bir hediye getirmiş. Bu tarz ufak şeylere ben bayılıyorum. Gerçekten beni çok mutlu etti. Ürünler bu kadar arkadaşlar, alışverişim. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın lütfen. Abone olmadıysanız da abone olmayı. Çok hızlı konuşuyorum, yavaşlamayı öğrenmem lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.